Herkese selam. Bugün Ahra ikideyiz. on senelik bir hile çalışıyor. Şimdi bunu herkese kanıtlayacağım. Şöyle gelsin herkes. Burada asıl S B amık. Yaylanın çimenine oturdum iki saat. Aldı beni bir merak. Ne tutun var ne kağıt. Hile amık. Yok yav. <laughs> İtem dizsem daha tatlı şeyler yaşanır. Ya bir sal, videodayım amına. Hop hop. Şöyle hop, şöyle yapalım. Ya item dizmekle uğraşmadım, yoksa uğraşırdım ya. Ay lay lay. Lan. Ha, bu arkadaş sinirli. Neyse biz köye gidelim, köyde daha çok iş var. Gel lan buraya dombik. Yat. <laughs> Otobot bile almadım ya. Şu arkadaşların da V S'sini bozalım, sonra köye gidelim. Ben bir item düşüyor mu lan acaba? Onu da hiç bilmiyoruz ama. Bakalım düşecek mi? Yok. Allah'a küfür var. Bedensel katleden cross. Ayıp. Hiç hoş değil. <laughs> Şimdi kırmızı pire gidelim. Aman kırmızı dur, otopot alalım bari hazır gelmişken. Mini mini bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, çık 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 ötsün diye, pır pır ederken canlandı. Otopotum nerede buldum. Şimdi burada serbest açamıyoruz da galiba, şunlar başka bayrak zaten. Lan vurma. Şuradan kö neredeydi servis N P C? Efsane güzelim. Efsanevi olmak istiyorum. Bakalım ne zaman ban yiyeceğiz ya? Cihan Beyler ne zaman gelecek?
Biri P M atmıştı, acaba hangisi? Açamıyorum serbest. Neyse şu başka bayrakları tarayalım ben. O, bu ne oğlum? Niye böyle kastı? Neyse. Keşke çar dizseydim ya. Şunu mavi bir diye yapalım. Başka bayrak hop. Öldü. Sen de öl. Aa, serbest açmışım. Oğlum hani açılmıyordu? Açılıyormuş. Birader bu hareketi yanlış yapıyorsun. Bu böyle olmamalı. Adam oks yapıyor. <laughs> Hile açıyorum, oks yapıyorsun. Kafası. Ay, ay. Aa, Cem çok iyi ya. Dur bakayım P M'de var mı Cem? Yok. O hangi hile lan çalışıyorsun? Bu arada hile on yıllık T L A R iki. I P ban yiyeceksin. Ya sorsana ne kadar sikimde videoyu G S yüklenince sen kaybedeceğin oyuncuyu düşün. I P banla tehdit eden G M mi olur oğlum ya? Dalga mı geçiyorsunuz ya? Ya şu herif niye beni kovalıyor? Sapığım. Seyakan. Aleykümselam. Reis. Bak bu arkadaş potansiyel hileci. Nick is- şey istiyor, link istiyor. Hile ne hilesi? Hile yurdumun insanının yaptığı çok tatlı bir on yıllık hilecik. <laughs> Ve I P banımız hayırlı olsun. Ay ay ah G M'ciğim ah. Beni tanıyamamışsın.